Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemin doğum günü. Onun için pasta hazırlıyoruz. Anneannem bizim yatak odasında biliyor. Ona çilek, muzlu, krem şanti. Tarifte bunlar var. Krem şanti, süt, kek, muz, çilek. Anne şimdi çilek falan mı koyacağım? Bak yanlış bir şey yaparım.
Ama tamamen yedirmelisin krem şantiyi.
He. Anne üstüne şey yapayım.
Bence biraz daha almalısın.
Bence bu kadar yeter.
Yetmez, o az. Ben bir gösterebilir miyim?
Mm-mm.
Bak bir yardımcı olayım, göstereyim, sen daha kolay yapacaksın ondan sonra. Bak çok az alıyorsun. Ver bir lütfen.
Çok olmasın diye.
Tamam, ver bir lütfen. Halledeceğim. Bak böyle olması lazım.
Anne.
Yoksa kek yersin.
Ama bana öyle demedin ki.
Ama her yerine diyorum. Daha ne diyeceğim anlamadım ki.
Koyacağız mı şimdi bunu?
Evet, çilekleri dizebilirsin istediğin gibi. Muz da dizebilirsin istediğin gibi. Bunu kenara ittir lütfen. Muz da koy, tamam mı?
Bir dakika.
Bundan atayım mı içine? Şimdi
Kuzey, kuzey, güney,
sen de at.
kuzeybatıya bazı çikolatalı şeyler koyduk.
Tamam, çilek de koy. Koy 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 koy. Bol koyabilirsin çilek.
Oralet muzlu.
Bol bol koyabilirsin anneciğim. Fazlasıyla var meyvemiz.
Çok da israf yapmayalım.
Hayır, israf olmuyor. Yenilen şey israf olmaz. Yenilmeyen şey israf olur. Unutma.
Hadi.
Hayır, daha koy meyve. Çok az koydun.
Yahu.
Koy. Buralara da koy.
Düşmeyesin.
Düşmez. Bastırma sadece. Koy. Çek elini hemen. Bir dahakine kuru elinle yap. Bence biraz da şuralara çilek koymalısın. Çok boş oluyor. Yani yerken boş gelir oralar, anladın mı? Bastırma. Bırak sadece. Bak şuraya bırak mesela. Heh. Bir tane de şuraya bırak.
Muz koyayım.
Bastırma diyorum. Bastırıyorsun.
Ne oluyor? İki dakikadır uğraşıyorum. Uğraşıyoruz yani.
Al bakalım.
Şimdi bir daha süt.
Evet, süt.
İlk önce kekin altına biraz süt. Sonra ikinci katına da biraz süt yedireceğiz.
Evet, evet.
Böyle. Siz tabii göremiyorsunuz nemli olduğunu.
Her yerine ama sabit bir yere koymamalı. Yeterli.
Şimdi bir daha krem şanti.
Hı hı. Benim koyduğum gibi az önce, tamam mı? Tamam, biraz daha almasın. O çok az çünkü. Evet, yeterli.
Bu kadar yeter arkadaşlar.
Fazla bastırmadan. Fazla bastırmadan.
Bildiğim bebeğin gazını çıkartıyorum.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Teşekkürler.
Tarihçi Aslan yerine tarifçi Aslan oldum.
Biraz bol olursa daha güzel olur.
Değil mi anne?
Evet anne.
Tarihçi Arslan olmak yerine tarifçi Arslan oldum.
Olabilir. Şimdi tekrar bir meyve. Böyle yap istersen. Yardımcı olayım. Ama bol meyveli olsun. Bu son kat çünkü. Üstüne koymayacağız daha meyve. Çilek de bol koyabilirsin.
Böyle bastırmadan.
Anneciğim çilekleri çeksene yanına. Tabağı mesela ittirebilirsin kenarıya. Evet, bastırmadan koyarsan daha iyi olur bence. Hayır, hayır. Önce meyve.
Biraz daha koyayım mı çilek?
Evet. Nasıl sen pastada bol çilekli seviyorsan bu da öyle. Aynısı yani.
Ben çikolatalı seviyorum yahu.
Sadece çilekli pasta seviyordun. Değiştirdin mi fikrini?
Aynısı. İkisini de seviyorum.
Tamam.
Yeter mi bu kadar?
Aa, boşlukları doldurabilirsin.
Nasıl dolduracağız? Nasıl?
Mesela buraya çilek koymamışsın.
Bence yeter.
Diğer elinle koy.
Evet, tamam. Diğer elimle. Biraz da bundan arkadaşlar.
Yukarı kaldır.
Bim'de vardır.
Bim'den almadık.
Nereden? Şoktan.
I-ı. Sanırsam A yüz bir'den aldık.
A yüz bir harca harca bitmez.
Ben de koyayım mı biraz?
Hı hı.
Böyle serpelim, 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 serpelim.
Çok güzel. Tamam, yeterli bence.
Kapatıyoruz arkadaşlar.
Son katımız.
Ben koyacağım.
Tamam. Bastırma. Bastırma. Krem şanti dışarı fırlar yoksa.
Hamburger gibi oldu.
Oldu mu? Şimdi buraya krem şanti mi koyalım?
Nyam nyam. Pardon. Nyam nyam.
Bekle lütfen. At ağzına sen anneciğim. Bekle lütfen. Çikolata sosu da.
Ay.
Al bakalım.
Üstünü mü?
İstediğin gibi gezdir. Bu senin pastan.
Anneannemin.
Anneannen ama sen yapıyorsun. O anlamda sen.
E sen de yapıyorsun.
Olsun. İstediğin gibi ge-
Bundan da dökeceğiz arkadaşlar.
gezdir, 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 gezdir. Sonra üstüne çiko-, e, meyve koyarsın istiyorsan. İstiyorsan başka bir şey.
Mum
Mum vardı sanırsam.
vardı evet. Ben de öyle hatırlıyorum.
Devam. Ben de yapabilir miyim?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Çok saçma bir şekil yaptım ha.
Sorun değil.
Ben mumları getireyim. Pastam birazdan hazır ama.
Anneannene söyle videonun açık olduğunu.
Mum açık. Mum yok ya.
Dur ben bulurum, sorun değil.
Ben yedireyim mi?
Videosu açık anneannesi.
Ben yedireyim mi?
Senin pastanı yaparken bir de videosunu çekiyor, YouTube'a atacakmış.
Evet, tarif.
Tamam, o kadar yeter. Üstüne istiyorsan çilek koyabilirsin.
Bunu makineye koyamam şimdi.
Lavabo
Oraya koyacaktım zaten.
Aslında şunlar olur mu mum olarak?
Mumun pastanın üstüne iyi yazdım ha. Efendim.
Anne!
Bitmiş halini göster bakalım. Tamam, bir tanesi yetti o zaman.
Çakmak versene.
Orada.
O değil ya bu. Bu da ki. Bu nasıl yanıyor? Buradan mı?
Ay, bozuk ki. Bunu atabilirsin çöpe. O bozuk anneciğim.
Siz bunu asla kullanmayın arkadaşlar.
Arslancığım o bozuk.
Bozuk mu?
Evet.
Çöpe atalım.
Dedim ya sen çöpe at diye. Çöp değil orası, geri dönüşüm.
Geri dönüşüm.
Yanlış yere geri dönüşüm atılmaz gazlı aletler.
Çöpe de atılmaz.
Gazı yok ama merak etme. Oradan çakmak verebilirsin bana. Yardımcı olurum.
Bunun gazı bitmedi. Bitmemiş değil mi?
Bunu da geri dönüşüme atabilirsin. Arkanda.
Şapka yaptım.
Aa, saçına sürme. Kek vardı onun içinde ya.
Dur vereyim. Geri dönüşüm atıyor.
Videonu kapatmalısın artık. Fotoğrafa geçemeyiz yoksa.
Biraz daha kapatacağım. Bir de şeyler vardı ya. Başka şeyler de vardı anne.
Süs mü koymak istiyorsun üstüne? Bunları mı?
Aslında koyabiliriz. İyi yazdım anne. Üstüne iyi yazdım.
Ah, sen de koy.
Bir de şeyler vardı, başka mumlar.
Koluna dikkat. Bitmiş demek ki.
Yok mu?
Demek ki bitmiş.
Bitmiş hali.
Hadi artık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle göstereyim mi size?
Bence de. Havadan gösterebilirsin. Bence güzel. Bay bay.